Seçenek şu an mavi allık yapmak.
Arkadaşlar şu an sarıyor Ceylin beni. Kanka ama bak bitti yani.
Yalnız benim
Hala daha yarım açıkta. Ve az geldi.
şu tip halis midir? Benim burun deliklerimi böyle çünkü boyadım onu.
Ee, burada ilk önce Larin var. Rahibe konseptiyle. Geçtik. Efon var burada. Efo burada senin şeyin nerede boyunluğun?
Belki de boyunum. Ha boyunum yapıştıramadık evet.
O yapışma.
Olmadı mı? Arkadaşlar günaydın.
O benim tipim gerçek halis midir ya?
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi balonları yazıyoruz. Kameram bayağı mükemmel çekiyor. Arya sen
Ay vallahi çok yoruldum size balon atmaktan.
süper. Süper yani. At hepsini Larin. Şimdi umarım yazabileceğiz. Bu arada Happy Halloween yazacağız.
Hadi.
Burada da balonumuz var. Ceylin de umarım cupcake yapacak.
Yapacağım.
İnşallah bugün. Şimdi böyle.
Ben inancım yok pek Ceylin'e ama.
Ya bir dakika ben yapacağım. Umarım tadı güzel olur.
Umarım, umarım.
Bir de o var değil mi?
Kap lazım. Araya kaplar.
Al tamam al. Çırpma sen de.
Sus bir bildiğimiz var.
Şimdi
Full toz herhalde hepsi.
Tuana burada kameraman. Ben olduğum için.
Arkadaşlar şu anda yani yaşadıklarımı görüyorsunuz.
Gerginlik bak. Gerginim gergin gergin.
Ya tarifi adım adım söylüyor adam.
Bak dedi ki cupcake'i ben yapacağım. Ne, ne yapıyor biliyor musunuz? Ne yapıyor? Sadece tarifi okuyor. Biz yapıyoruz.
Ya hayır ben.
Ben dedim ki arkadaşlar kısır mısır bir şey yapın. Dedim ki yapın. Hani aç kalırsak yeriz. Şu an herkes aç ama inadına yemek yapmayacağım. Hepsi gebersin akşam yemeğine kadar.
Şunu.
Oh! Aslında yedide yemek yedireceğim size.
Tamam bir ver. Hayır bak bakacağım ama.
Hayır sen hiçbir şeye bakma. Nerede tarifin?
Şeyde galeride.
Tamam sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Karne vuruluyor duyuyorsanız.
Bunun sıvısı yok. Niye böyle oldu ki bu?
Hı, Nerede acaba şimdi? Geliyor.
Ben de çikolata da ekleyelim.
Sütü yok bunun ya.
Ama süt istemiyor ki tarifte.
Hangi tarif sitesinden baktın Allah kahretsin.
Baktım bir yerden.
Tamam ekle galiba karıştırdık biz bunu. Gel, al, gel çikolatayı getir.
Neyse çünkü mikseri var.
Oha üç kişi birden mi yapıyor?
Bunu değil.
Yapamıyoruz.
Çekilin.
Yapamıyoruz diyebiliriz.
Çekil. Ya oğlum pekmez kokuyor ya.
Yani pekmezi bu da
Pekmez mekmez koymadık.
Şunu bir çıkarsın.
Umarım. Ceylin koymuş olabilir.
Hmm.
Ne?
Ceylin koymuş olabilir.
Ceylin.
Hı. Çiçek bu arada.
Yumurta ve toz şekeri ayrı çırpacaktık.
Ya Ceylin ben senin kafana sıçayım kanka ya.
Ya bir de yazıyor burada. Allah'tan yazıyor ya.
Ya bu ablan çok mal ya.
Ya bir de bunun aklına uyan da ya.
Ya ya bu ablan cidden çok mal ya. Bebekken bunu yere falan mı düşürdünüz? Ne yaptınız ya?
Tam neyse hallet şurada.
Bir şey soracağım.
Ama hepsi, hepsi aynı yere gidiyor.
Olmaz, kabarmaz. Yumurta ile şekeri ilk çırpmazsan güzel olmuyor.
Ben bu konuyu çözerim. Rage.
Kek kabarmaz.
En büyükler
Arkadaşlar bizimkiler hala da aşağıda tartışıyorlar. Paylaşamadılar bir şeyi. Ve biz de şimdi giyinmeye geldik. Ve giyineceğiz. Yani benim kostümüm şimdi yapmam gereken bir şey. O yüzden size son kez günün outfitini göstereyim istedim.
Bana siyah bir elbise lazım.
Ben kaçıyorum giyinmeye.
Direkt şu an mavi allık yapmak.
Arkadaşlar şu an sarıyor Ceylin beni. Kanka ama bak bitti yani.
Yalnız benim
Hala daha yarım açıkta. Ve az geldi.
şu tip hali miydi? Benim burun deliklerim böyle çünkü boyadım. Onunki biraz da böyle sivri olduğu için.
Allığı var mı Ceylin'in? Çok aşırı böyle kahverengi falan. Likit. Likit allık var mı?
Şu var. İki tane ben bilmiyorum şu an.
Likit allık ver.
Şey var.
Arkadaşlar benim allık.
Bu. Bak şu var tamam mı? Bir de ne var? Bir de şu var.
Tamam istiyorum ben.
Al tut, tut, tut bunu. Sarmam lazım.
Sen yapıvereceksin ha.
Buyur Eflin. 50 milyonuncu gelişin ve isteğini merak ediyoruz.
Asla Eflin rahat bırakmadı bize.
Ee, ben bir şey diyeyim mi? Şu an evet ölü gelin.
Tut Tuana tut.
Yani ben şu an itiraz etmiyorum ölü olduğuma.
Tut.
Şuradaki kemiklerimize.
Altta sar artık.
Şu an ölü değil miyim?
Yeni gelin.
Artık ölüyüm. Bence şu surattan sonra.
Kanka bunu da tuttur. Yap işte şunu.
Çünkü yüzümün komple mavi far yapıyorum yüzümü.
Bir benle bir ilgilenin lütfen. <gasps> Bunun bu kadar pigmentli olduğunu neden sürmeden önce söylemedim? Ben Arya'nınki gibi sanmıştım.
Benim Rare Beauty görmedin herhalde sen.
52 numara bulamadım. O 55 falan olması lazım. Aynen 55 tut.
Maşallah.
Arasında 3 ton fark var.
Biraz belli oluyor Ceo zaten. Tut.
Bu da arkadan.
Kanka bu mu yani senin kapatışın cidden?
Kızım seni ah bağ kalmış onun.
Kör müsün sen? Osurmadım bu arada.
Hah.
Dur.
Bitti. Tuana şey yap.
Yap şunu bak.
Bitti sargı bitti.
Sus gari.
Kızım bozuldu.
Ağlayacağım ben hayır.
Yeni vereceğim sana.
Arkadaşlar benim makyaj cidden e, aşırı boktan ama zaten öyle olduğum için.
Şey getiren var mı? Yüz simi.
Bok getirdim.
Bende var ışıltılı. Yani bir sim.
Hı hı ben de yüz istiyorum.
Var çekmecemde.
Şey lazım şimdi bana.
Odamda. Şuraları nasıl belirginleştirebilirim? Onunki gibi. Şu kemikleri.
Bilmiyorum.
Ben yapayım. Bana kontür vermen lazım.
Sana kontür.
Ya götümün yarısı dışarıda millet hala kontür peşinde ya.
Al.
Ver.
Abi ya. Sağ olun ilgilendiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Bekle. Tut şunu.
Umarım bu parti sağ salim olur arkadaşlar. Kombinim bitti. Yani yarı çıplak ama evde kimse olmayacağı için ve bu kombinle dışarı çıkmayacağımız için kızlarla aramızda yaptığımız için bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi kombinim bu şekilde. Yani ben mumya girl'üm. O yüzden böyle oldu. Ee, daha bu arada buraya böyle kan falan yapacağız. Evdekiler gelene kadar bu kostüm çıkmış olur. O yüzden. Arkadaşlar şimdi hazırlandık ve bakar mısınız şu kan efektlerine? Yani şunlara. Bayağı güzel oldu. Arya zaten bu partinin starı. Yani gerçekten starı oldu.
Arkadaşlar iyi hazırlandık. Ben bugünü bekliyormuşum bu arada bu kıyafetlerle.
Çok iyi hazırlandı.
Hiç öyle değil yeni gelin ama hiç önemli değil. Ma maviliği bayağı vermeye çalıştık ama.
Artık o kadar çok acıktık ki. Evet mavili bayağı vermeye çalıştık ama elimizden geleni yaptık.
Yaklaşma bana bak.
Kanka yok orada boya.
Boyuyor. Var şuranda.
Kurudu. o. Şimdi yemek yiyeceğiz çünkü aşırı acıktık.
Bir dakika tam bir göster kıyafetlerimizi.
Göster.
Bir geri git. Geri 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 geri. Hala tam çıkmıyoruz.
Böyle olduk işte.
Çok güzel olduk.
Size dekorumuzu göstereceğiz. Bakın.
Kendiniz yaptınız.
Bakar mısınız? Ay çok güzel oldu. Efom da burada. Efo. Gel sen de göstereyim. Ee, kardeşlerimizin falan konseptini göstereyim. Beren bu arada sen de gel. Ceylin'le gel.
Beyler.
Ee, burada ilk önce Larin var. Rahibe konseptiyle. Geçtik. Efom var burada. Efo bu arada senin şeyin nerede boyunluğun?
Ben kedi oldum. Boyunum. Ha boyunum yapıştıramadık evet.
O yapışmadı.
Olmadı mı? Bu da Ceylin. Sen ne oldun Ceo?
Ben periyim ama kanadım yok.
Evet. Ah be kırdılar diyorsun.
Arkadaşlar şu üst dudağımı eee eyelinerla yaptığım
Ve
Ve prenses.
için eğer normal şekilde içersem eyelinerlı su içerim.
Dın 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 dın.
şey demem yok. Victor bak Victor every.
Sen zaten yemişsin kurtulu. Çok güzel.
Ha ben de sizi kutlayayım ben sizi evlendireyim. Ben sizi evlendireyim.
Köftelerimizi getirdik. Pilav ve patates gelecek. Damla Renk'le Mr. Beast izliyor. Damla ya ne keyifli adamsın ya. Renk de burada arkadaşlar. Renco.
He.
Sıfır takış ikisi de. Ortamdan süper uzaklar.
Tuana.
Aa! Aa! Köfte servisi.
Gari bu patates yanmadıysa bu yiyeceğiz.
Kanka. Umarım pişmiştir o çiğ kalmasın da.
Bence pişmiş. Öldürecek kokusu. Evet arkadaşlar partimiz devam ediyor. Lütfen herkes telefonlarını uçak moduna alsın ve dans pistine geçsin. Son duyurudur.
Valaklılıktan ayrıldım.
Gelin ve damat geliyor. Çocukları pistten alalım.
To the pins to other sides. Attention please. Okay. Shut up please. Feel the Ya yapma. My heart bursts again.
Arkadaşlar evin son hali. Yani görüyorsunuz. Ups. Bayağı mükemmel ve buralar. Oo. Oo, oo. Mükemmel. Arkadaşlar günaydın. Dün,
O benim gerçek halis midir ya?
Dün gece biraz uzun bir sürdü yani. Gerçekten
Alamazsınız şu an bizimki takılı. Şu an vermeyeceğim vereceğim.
uyuyakaldık hepimiz.
Renç lütfen. Renç lütfen.
Ve Ceylin'i uyuturken onu yanında uyuyakalmışım.
Lütfen.
Sabah beni uyandırdı ben de buraya geldim.
Renç daha yeni taktık. Lütfen.
27.
Lütfen.
Benim hiç şarjım yok.
Ses zombi de geldi biri tam oldu.
Arkadaşlar biz artık eve dönüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bay bay.